2022 emekli maaşı zammı ne kadar, kaç TL? Emekli maaşı zammı hangi aya yansıyacak? İşte emekli maaşı zam tablosu, SSK BAĞKUR, memur emeklisi ve maaş miktarları. Son dakika haberleri arasında günlerdir yer alan emekli zammı gelişmeleri yoğun ilgi görüyor. Emekli zammı 2022 ne kadar oldu merak ediliyor. Emekli zammı tablosunu araştıran vatandaşlar için tüm detayları haberimize ekledik. Emekli memur maaşları ve SSK, BAĞKUR emekli maaşı miktarlarını haberimizde bir araya getirdik. Kendisi ve ya emekli yakını için tüm bilgilere hakim olmak isteyenler emekli zammı gelişmelerine dair peş peşe sorular soruyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan emekliler için zam müjdesini duyurdu. Milyonlarca memur ve memur emeklisinin beklediği karar kabine toplantısı sonrasında açıklandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından en düşük emekli maaşının 2500 liraya çıkarıldığı duyuruldu. Memurların maaşlarına yapılacak zam oranı ise %28'den %30,5'e çıkarıldı. Erdoğan emekli maaşlarına yapılan zam ile ilgili olarak, aylık geliri 1500 liradan başlayan 1.266.000 emeklimizin maaşlarını 2500 liraya yükseltmiş oluyoruz. Yeni düzenlemeye göre hiçbir emeklimiz 2500 liranın altında maaş almayacak, ifadelerini kullandı. Devlet memurları, sözleşmeliler, geçici personel ve memur emeklileri zamlı maaşlarını ve enflasyon farkını 15 Ocak'ta alacak. 17 ila 26 Ocak, SSK emeklilerine zamlı maaş 25 ila 28 Ocak, BAĞKUR emeklilerine zamlı maaş yatırılacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.